Evet, Türkiye bir hukuk devleti midir? Gerçekten herkesin kafasında soru işareti bırakan ve Türkiye'de hukuk yoktur şeklinde anketlerde zirve yapacak bir sorudur. Anayasada her ne kadar yargı, yürütme, yasama diye bağımsız 3 tane kurumdan bahsedilse de, Türkiye'nin hukuk devleti olduğundan bahsedilse de, yargının bağımsız değil bağımlı olduğu, hukukun ise üstünlerin hukuku, ondan sonra imtiyazlıların hukuku olarak ön plana çıktığı ve kanunların asla ve asla geçerliliğinin olmadığı, uygulamada ise istenilen kişiye göre yorum yapılarak zorlama yorumlarla neticelerin alındığı bir hukuk konumuna gelmiş. Maalesef Türkiye'de hukuk yoktur. Baklavacıdan bir dilim baklavayı çekene hukuk vardır. 18 yıl cezaevine gitmesine sebeptir. Fakat yüzlerce değil binlerce insanın kanına giren, insanların ölümüne sebep olan, ondan sonra on binlerce genç kızımızın üniversite kapılarında, ilkokullarda, ortaokullarda mağduriyetlerine sebep olan, onlara sahip çıkan anne ve babalarının cezalandırılıp cezaevlerine atılmasına sebep olan, sonra da bunu dillendiren, bunun yanında dünya mazlumlarına, mustazaflarına sahip çıkan, Gazze'ye, Filistin'e, Mısır'a sahip çıktığı için yasal haklarını kullanan insanların Malatya'larda, Adana'larda yargılanıp, İstanbul'larda yargılanıp cezalandırıldığı, 150'nin üzerinde cezaların, yıl olarak cezaların verildiği bir hukuktan söz ediyoruz. Mazluma, mustazafa ceza verilmesi için hukuk vardır. Fakat adam öldüren, kan içici insanların ve çeşitli mağduriyetlere sebep olan insanların ise maalesef hukuk onlar için geçerli değildir. Çünkü hukuku yapanlar onlardır. Yani bir anlamda helvadan putu yapanlara put asla karşılık vermez. Acıktığında onların yemeği olmak zorundadır. Maalesef değişen hiçbir şey yoktur. 1928'deki Türkiye neyse, 1938'deki Türkiye neyse, 1950'lerde, 1980'lerde, 1990'larda, 2000 yılında, 2010 yılında ve bugün de aynı Türkiye'dir. Değişen hiçbir şey yoktur. Polis aynı polistir, asker aynı askerdir. Yönetenler aynı yönetenlerdir. Ama değişen tek bir şey vardır, yöneticiler farklıdır.
En yüksek sesten haksızlıklar dile getirilmektedir. Sadece nabza göre şerbet verilerek günü kurtarma adına atılan adımlar yanlış hesaplardan dolayı muhakkak geriye dönecektir. Bunun bilinmesi gerekmektedir. Anayasanın 19. maddesine istinaden tutuklulukla alakalı düzenlemeler malumunuz söz konusu. Özellikle İlker Başbuğ'un da anayasanın 19. maddesinin 8. fıkrasına atfen serbest bırakılması gerçekten hukuki değildir. Yargılanmış olan birisi ceza yemiştir. Hem de müebbet ağır cezası iki defa yemiştir. Sadece mahkemenin 7 aylık bir sürede gerekçeli kararı yazmaması adil yargılanma açısından haksızlıktır denilerek bir kişinin tahliyesine gerekçe yapılamaz. Yapılması gerçekten bir cinayettir. Hukukun Türkiye'de olmadığının, ayaklar altına alındığının en büyük göstergesi budur. Hukuk uygulanmış olsa doğrudur, bir hak ihlali vardır. 7 aydır bu hüküm özlüdür. 7 aydır yargılama neticesindeki gerekçeli karar 3 kişilik heyetten oluşan mahkeme heyeti tarafından yazılmamıştır. Bunu nasıl çözebiliriz? Hukuki olarak bunu nasıl giderebilirizin adımı atılması gerekirken bunun tahliyeye gerekçe yapılması büyük bir skandaldır. Evet, bu skandallar maalesef üst üste gelmekte. Bir kişinin serbest kalması en yüksek sesle Genelkurmay Başkanlığı yapmış birisinin bu şekilde yargılanması, ceza yemesi ve cezaevinde kalması uygun değildir şeklindeki açıklamalarla tahliyeyi tasvip etmek gerçekten sıkıntıdır. Arka planda Barolar Birliği Başkanı'ndan tutun şu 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 nokta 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 şeklindeki unsurlarla ne tür görüşmeler, ne tür pazarlıklar yapıldığını artık dinlemeler bile ortaya anlaşılan koyamamaktadır.